Merhaba sevgili yarışseverler. Bugün Keeneland yarış programının son günü olan 25 Ekim Cumartesi günü tekrar karşınızdayız. 9 koşulu bir Keeneland programı bizi bekliyor. Gerçekten denk atların start alacağı bu yarışların 3 tanesi çim pisti olacak. Son 2 koşu ise grup yarışları olarak karşımızda gelecek. Ve biz bu altılı ganyan dahilindeki yarışları sizler için değerlendireceğiz. Hiç zaman kaybetmeden öncelikle hava ve pist durumunu görelim ki hava Keeneland'da şu anda kapalı, yer yer bulut, daha yağmurlu bir yer mevcut ama şu anda Keeneland'ın üzerinde bir yağış yok. Hava durumu gayet yarışların yapılması için müsait ve soğuk. Bunu tekrar belirtmek isterim ki Kentucky'de hava soğuk olduğu zaman genelde tempo atlarının avantajı, başarısı daha ön planda oluyor. Bunu ısrarla sizlere hatırlatmak isterim. Hemen altılı ganyan şablonlarımızı görelim ki birinci altılı ganyan şablonumuz ekranda olduğu gibi ilk iki ayağı gayet kalabalık tuttuk. Üçüncü ayaktaki safkan bankomuz oldu. Ve aynı kuponun son ayağındaki safkan, bir numaralı safkan gene bankomuz oldu. Bu altılı ganyan şablonuna QR kodunu oluşarak ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda bitalih.com adresine girerek oradaki hazır kuponlar bölümünden bu kupona ulaşabiliyorsunuz. Orada ekleme çıkarma yaparak iştiraklarınızı sunabiliyorsunuz. Aynı zamanda o bölgede yarış yazarı olarak, yurt dışı yarış yazarları olarak diğer arkadaşların da kuponları bulunmaktadır. İsteyenler o kuponları da değerlendirebiliyor. Hemen geçelim ikinci altılı ganyan şablonumuza. İkinci altılı ganyan şablonumuz da ekranda gözüktüğü gibi bu sefer ortak tekimiz olan üçüncü ayaktaki bir numaralı safkanı tek olarak bırakıyoruz. Birinci, dördüncü ve beşinci ayaktaki safkanlar yarıştaki atları sık tutuyoruz. Oralarda sürpriz olma ihtimali gayet yüksek.
Son koşu ise 11 ve 10 numaralı safkanların bugün için yeterli olabileceğini düşünüyorum ve böyle iki kupon sizlere sunduk. Gene bu kupona QR kodunu okutarak ulaşabiliyorsunuz ya da bitalih.com adresinden hazır kuponlar bölümünden bu kupona ulaşıp iştirak edebiliyorsunuz. Hiç zaman kaybetmeden günün koşularını değerlendirelim ki günün koşuları gerçekten en başta da söylediğimiz gibi denk koşulardı. İlk koşu 12. Birçok safkanın silinmesiyle aslında yarış dinamiğinin de değiştirildiği bir koşu oldu. Benim bu koşudaki favorim 12 numarayla bu koşuya katılacak olan Our Liberty Belle isimli safkan olacak ki bu safkanın son yarışına baktığımız zaman gerçekten grubu çok gerilerde takip etmiş, bir türlü koşuya hakim, yani adapte olamamış. Adapte olamadığı gibi sonlarda yaptığı güçlü ataklarıyla gelip 3 boylu farkla 5.lik elde etmiş. Bugün için Irad Ortiz montunu koruyor, tekrar binmek istiyor. Bu da benim 12 numaralı Our Liberty Bell isimli safkanı koşuda favori olarak göstermemi sağlıyor. Koşunun ikinci şanslı ismi 10 numarayla bu koşuya katılacak olan Colonel Rose olacak ki bu safkan Our Liberty Belle ile devamlı koşan bir safkan ve devamlı birbirlerini geçen safkanlar ki son 3 yarışına baktığımız zaman hatta 4, 3-1, 3-1'lik gibi çok güzel bir totosu var. Jose Ortiz'i de atın üstünde görüyoruz ve aynı şekilde performansını bu koşuya yansıtması durumunda 12 numaralı safkanın en yakın rakibi olacaktır ki bu safkan koştuğu 2 Keeneland pisti yarışından bir birincilik bir de üçüncülük elde etmiş ve bu mesafede koştuğu 6 ve 6 yarıştan da 2 birincilik 2 üçüncülük elde etmiş. Nedenle hazır bir durumda olduğunu bizlere gösteriyor. Bu koşunun üçüncü şanslı ismi 2 numarayla bu koşuya katılacak olan, aynı zamanda sabah ganyanlarında gayet sürpriz bir konumda olan Outer Rayon isimli safkan ki 2 numarayla bu koşuya katılan safkanın aslında yarışları daha küçük, daha zayıf hipodromlarda ama koşularına baktığımız zaman gerçekten oradaki hakimiyetleri birbirinden önemli derecede rahatlıkla yapıyor ve dolayısıyla burada bir bomba patlatma ihtimali olduğunu düşünerek 2 numaralı Auratium isimli safkanı ben 3. sıradan siz yarışseverlere önerdim. Koşunun bombasını ise 1 numaralı bu koşuya katılacak olan Backstretch Rose'da beklemekteyim ki bu yarışı ben daha kalabalık tuttum. Eğer daha kalabalık tuttuğum atları görmek istiyorsanız birinci altılı ganyan şablonu solda gözüküyor. Bu kupona QR kodunu oluşarak ulaşabiliyorsunuz ya da bitalih.com adresinden hazır kuponlar bölümünden ulaşmanız mümkün. Geçelim günün ikinci yarışına. Günün ikinci yarışı çim pistte yapılacak olan uzun mesafeli bir maiden yarışı ki böyle yarışlar Kentucky'de bu ara zor yarışlar olarak karşımıza çıkıyor ama ben ilk şansı 3 numaralı Remember Mamba isimli safkana vermek istiyorum ki Kitty's Joy'un temsilcisi olan bu safkan böyle havaları çok sever. Çamur pistleri ya da nemli pistleri çok sever. Yaptığı hazırlıklarında gayet formda gözüküyor. Ben Cherry DeVaux'un da son günlerde daha iyi atları Keeneland'a getirip yarıştırdığını görmekteyim. Jose Ortiz ile beraber bu yarışa katılacak olan 3 numaralı Remember Mamba benim favori adayım. İkinci sıradan ise 6 numaralı Poteski Stones isimli safkandan bahsetmek isterim ki bu safkan bir autentik temsilcisi. Çırak babası ise Body Master ki bu safkanın bütün yarışları, bütün ailesinin yarışları çim pistte çok başarılı koşmuş bir sülale. İlk koştuğu kum yarışında yarışın başlarında biraz kumdan etkilenerek gerilerde kaldıktan sonra çok etliye sütlüye karışmadan gelmiş. Bugün için üstünde Irad Ortiz'i görüyoruz. Ben çok farklı bir yarış koşacağını düşünüyorum 9 numaralı Poteski Stones'u. O yüzden ikinci sıradan 6 numaralı Poteski Stones'u o yüzden ikinci sıradan siz yarış severlere önermek istedim. Bu koşunun üçüncü şanslı ismi koşunun da favorilerinden olan 10 numaralı Imagine in Stop isimli safkan ki bu safkan Brandon Walsh'un bu yarışa itinayla hazırladığı bir safkan. Son iki yarışında gösterdiği performans aslında bu koşuyu kazanmaya yetiyor. Ama ben Omaha Beach'lerin biraz mesafe sorunu yaşadığı için hani bu atta 1600'den 1700-1800 metreye çıktığında biraz zorlanacağını düşünüyorum. O yüzden bu yarışta kalabalık tuttum. Kalabalık tuttuğum kuponda solda görüyorsunuz. Bu kupona QR kodunu okutarak ulaşabiliyorsunuz. Koşunun sürprizini ise bir numarayla bu koşuya katılacak olan Burden of the Dreams isimli safkandan beklemekteyim ki bir Divisidero temsilcisi olan bu safkanın koştuğu yarışlar çimde gayet tatminkar ki o da bir Kittens Joy temsilcisi olarak karşımıza çıkıyor. Bence koşunun bombasını patlatabilir. O yüzden mutlaka kuponlarınızda bulunmasını öneririm. Geçelim günün 3. koşusuna. Günün 3. koşusu aslında enteresan bir yarış bizi bekliyor ve bizim banko safkanımız da bu koşuda kim o? 6 numaralı Our Pretty Woman ki bu safkan Şubat ayından beri hep grup yarışlarda kendini gösteriyordu. Bugün için ilk defa artık Allowance yarışlara geri döndü ve kazanabilecek bir grup buldu. Hem de kazanabilecek bir grup bulduğu yarış çok az atlı bir yarış. Dışarıdaki en dıştan çıkması da onun avantajı çünkü oradan kuracağı baskı ya da tempoyla bu koşuyu kazanmayı bilecektir diye düşünüyorum. Bir de Amerika'da koşulan grup yarışlarında Lasix yani kanama ilacı kullanılması yasak. Bu safkan Lasix kullanmadığı zaman daha negatif, daha kötü koşuyor. Ama Lasix kullandığı son yarışlarına bakarsak 1, 1, 1 ve 2 şeklinde karşımıza çıkıyor. Yani kazandığı 3 tane yarışın 3'ü de Lasix'te ki bugün bu safkan Lasix kullanacak ve bence kolay bir birincilik 6 numaralı Our Pretty Woman'ı beklemekte. Geçelim günün diğer yarışı olan 4. koşusuna ki günün 4. koşusu denk atların bir arada koştuğu 150 bin dolarlık bir maiden yarış ki bence bu yarışta sürpriz bir sonuç çıkacağını düşünmekteyim. O yüzden ilk şanslı ismim bir numaralı bu koşuya katılacak olan Jackie Blue isimli safkan olacak ki bu safkan ilk yarışında Churchill Downs'ta start almıştı. O gün için çok fazla bir etkileşim göstermedi bize ama padokta gösterdiği o müthiş görüntüsü benim aklımda kaldı. Son yaptığı işleri, o yarıştan sonraki yaptığı işleri de gayet hızlandı ki bunlar 47 gate'den 47 gene normal ve 47 gene normal bir şekilde yaptı. Bence bir sürati mevcut. O yüzden 1 numaralı Jackie Blue'yu ben size ilk sıradan önermek istiyorum. Koşunun ikinci şanslı ismi 2 numarayla koşacak olan Sonic Sass olacak ki bu safkanın ilk startı gayet tatminkardı. Sonra ikramiyeden dolayı atı Kentucky Downs'ta çim pistte koşmak istediler. O gün bekleneni veremeyen safkan gene bugün kum pistte sevdiği mesafeye dönüyor ve Amerika'nın en başarılı iki yaşlı aygırlarından Yupo'nun kızı olan bu safkan bence sevdiği kum pistte önde kuracağı tek bir tempoyla kazanabilmeye gidecektir, kazanmaya gidecektir. Bakalım bu nasıl bir sonuç oluşturacak. Koşunun üçüncü şanslı ismi <laughs> 5 numaralı bu koşuya katılacak olan Gracie's Delight isimli safkan olacak ki bu safkanı aslında Saratoga'dan da hatırlıyorsunuz. İlk iki koşusunda çok varlık gösteren safkan bir anda o koşularını vazgeçip çim piste döndü ve başarısız bir yarış elde etti. Bugün La Franco Dettori ile Wesley Ward ikilisi bu koşuyu kazanmaya gidecektir ve önde çıktığı gibi de yapabilecek potansiyeli var. O yüzden 3. sıradan ben 5 numaralı Gracie's Delight isimli safkan vermek istedim. Koşunun sürprizini 6 numaralı Bad Audi isimli safkandan bekliyorum ki bu safkanın workoutlarını izledim. Gerçekten yanındaki daha pişkin atlarla güzel derece elde ediyor ve onlara hakim oluyor. Bugün eğer ben koşacağım derse 6 numaralı Bad Audi isimli safkan koşunun bombasını patlatabilir. Birinci altılı ganyan şablonumuz solda gözüküyor ki bu şablona QR kodunu okutarak ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda bitalih.com adresinden hazır kuponlar bölümünden hem bu kupona hem diğer başarılı yarış yazarları olan, yurt dışı yarış yazarları olan arkadaşların da kuponlarına ulaşabiliyorsunuz. Ekleme çıkarma yaptıktan sonra bu kuponlara iştirak edebiliyorsunuz. Geçelim günün diğer yarışı olan 5. koşusuna. Günün 5. koşusu bir başka çim yarışı ama biraz daha güzel bir çim yarışı. Biraz daha kazanabilecek atı bulabileceğimiz bir çim yarışı ki çıkan atlarda bize daha yardımcı oldu. İlk sırada 1 numaralı Kop'tan bahsetmek istiyorum ki bu safkan son yarışında gerçekten çok güzel bir beklemeyle yarışı lehine çevirerek Churchill Downs'ta kazandı. Ve o gün üzerinde Irad Ortiz vardı. Bugün de üzerinde Irad Ortiz var. Çalışmaları gayet tatminkar. O yarıştan sonra 1000'li 1.00, 848 ve 1000'li tekrar 1.00 işlerle bu yarışa geliyor. Gayet fit durumda olan bu safkanın ilk sırada olması gayet normal. Koşunun ikinci sırasından 4 numarayla bu koşuya katılacak olan sabah oranlarında da gayet sürpriz bir pozisyonda olan Pine Line isimli safkandan bahsetmek isterim ki bu safkanın pedigrisinde bu tarz çamur pistlerde iyi Bu safkan da kendisi ağır pistte bir tane güzel yarışı var. Bugün için Julien Leparoux'un etkili binmesi durumunda numaralı Paylan koşunun bombasını patlatabilecek pozisyonda duruyor. 9 numarayla bu koşuya katılacak olan Mount Horeb isimli safkan ise benim 3. şanslı ismim ki Brandon Walsh, Taylor Gaffalione ikilisi son 2-3 gündür gerçekten çok ciddi yarışlar kazanıyor. Bugün için hazır durumda olan safkan Taylor Gaffalione ile bu yarışta katılacak. Bu arada Irad Ortiz bu atı tercihlemedi değil. Brandon yaptığı anlaşma gereği bütün atlarını Taylor Gaffalione'ye verdi. Dolayısıyla bu atı Taylor kendisi seçti. Irad Ortiz bırakmadı. Bunu da tekrar hatırlatmak isterim. Koşunun 3. şanslı ismi 12 numaralı bu koşuya katılacak olan Bill Mott'un train ettiği Bite and Strike isimli safkan olacaktır. İkinci altılı ganyan kuponumuz şablonda gözüküyor. Bu kupona QR kodunu oluşarak ulaşabiliyorsunuz. Daha sonra bitalih.com adresi hazır kuponlar bölümünden de aynı şekilde bu ve diğer yabancı yazarlarımızın yorumlarına ulaşabiliyorsunuz. Bu kuponlara iştirak edebilmek için web sitemizi ziyaret ediyorsunuz. Eklemede çıkarma yapmak sizin elinizde. Geçelim günün diğer yarışı olan ve başka bir bankomuz olan 6. koşuya ki bu yarışta 1 numarayla koşacak olan Hertley isimli safkan benim banko safkanım ki bu safkanı biliyorsunuz 4 Ekim'de koştuğunda o gün de biz banko olarak siz yarışseverler önermiştik. O gün yaptığı işi ekrana getirmiştik ki o işinde gerçekten atlara nasıl hakim olduğunu, ne derece başarılı olduğunu ve ne kolay bir yarış kazandığını hepimiz izledik. Bugün için uygun grupta Herti Banko isimli olacak. İkili oynamak isteyen yarışseverler ise 5 ve 6 numaralı safkanları değerlendirmeleri mümkündür. Geçelim günün diğer yarışı olan 7. koşuya. 7. koşu bir nevi kum pistte yapılacak olan enteresan bir yarış bizi bekliyor. İlk şanslı isim 8 numaralı bu koşuya katılacak olan Yes It Is isimli safkan olacak ki son iki yarışına baktığımız zaman safkan gerçekten forma girdi ki bu formu da bu yarışa kadar getirdi. Brad Cox ve Jeru ikilisinin normalde böyle başarılı yarışlarını devamlı izliyoruz. Ki 4 yarışından zaten kötü bir yarışı yok bu safkanın. O yüzden ilk sıradan ben 8 numaralı Yes It Is isimli safkanı önermek istiyorum. Koşunun ikinci şanslı ismi gerçekten üst gruplarda, grup yarışlarda kendini göstermeye çalışan ve bir nevi de başarılı olan 6 numaralı Paris Lily'den yana kullanmak isterim ki Brandon Walsh, Irad Ortiz ikilisini burada görüyoruz. Bu ikilinin yaptığı yarışlar gerçekten birbirinden önemli ki bu safkan son 3 yarışında Mammoth Oaks, Del Mar Oaks ve Black Eyed Susan'ı koşmuş bir safkan. Bugün için daha uygun grupta kazanmaya gayet yakın atlardan bir tanesi. Koşunun sürprizleri ise 2 numarayla bu koşuya katılacak olan Nerazi ve 1 numarayla katılacak olan Quick Kick şeklinde olacaktır ki ikinci altılı ganyan kuponumuz solda ekranda gözüküyor. Bu kupona iştirak etmek istiyorsanız QR kodunu okutarak ulaşabiliyorsunuz. Geçelim günün bir diğer yarışı olan 8. Yarışa ki 8. yarış bir grup 3 yarışı olarak karşımıza geliyor ve bence çok denk atların bir araya geldiği bir yarış. O yüzden ben bu koşuyu çok kalabalık tutma taraftarıyım. İlk şanslı ismim işte Trouble Shooting isimli safkan olacak. Bu safkanın son koştuğu grup 1 yarışında aldığı başarı gerçekten görünmeye değerdi. O gün o yarışı izlemiş olsanız bu safkana ne kadar ilgi duyduğumu siz de bugün göreceksiniz ki gerçekten safkan favori olmayı fazlasıyla hak ediyor. Koşunun ikinci şanslı ismi ise aslında çim pistte daha başarılı koşan fakat Kentucky Derby'yi koşmak için kuma dönüş yaptıktan sonra biraz ivme kaybeden 5 numaralı Final Gambit isimli safkandan yana kullanmak isterim ki bu safkan sevdiği pilotu Juan Machado'ya tekrar dönüyor ki bu Juan Machado'yla Sovereignty ya da Journalism'in arkasına yaptığı üçüncülükler, dördüncülükler var bu safkanın. O yüzden anlaştığı pilotuyla bence koşunun sürprizini yapmak için bu yarışa katılıyor. 5 numaralı Final Gambit. 9 numarayla bu koşuya katılacak olan Gioso isimli safkan son iki yarışında gerçekten popülaritesini ortaya koymuş ve çok ciddi yarışlarda birincilik ve ikincilikler elde etmiş ki buradaki rakiplerinden olan Final Gambit ve Maserati birkaç defa da geçmiş bir safkan. O yüzden 3. sıradan bu safkanı önermem gerekti. Koşunun sürprizini ise 1 numarayla bu koşuya katılacak olan Massero isimli safkandan beklemekteyim ki Dale Romans'ın hazırladığı bu safkan gerçekten son iki yarışında yol bulmakta çok zorlandı. Bence bugün biraz üst grupta koşuyor olacak olsa da pedigrisi Not This Time ve kısrak babası Exchange Rate bu tarz çamur pistleri yalar yutar bu safkanlar ve Keeneland'da koştuğu tek çim yarışında kazandığını sizlere hatırlatarak bomba bölümümde bu safkana yer vermekteyim. Daha da kalabalık tuttuğum bu koşuda diğer atlarımı görmek istiyorsanız ikinci altılı ganyan QR kodunu okutarak bu kupona ulaşıyorsunuz. Geçelim günün bir diğer yarışı olan 9. ve son koşusuna. Günün 9. ve son koşusu aslında günün en önemli Grup 3 Fayette Stakes'i ki bu yarışta benim favorim 11 numarayla bu koşuya katılacak olan Hit Show olacak ki geçen sene bu yarışı kazanan Safkan bu sene de bu yarışa girdi. Aslında Breeders' Cup Klasik yarışını koşacağını söylenen Safkan o yarışı pas geçti ve çok sevdiği evinde Keeneland'da bu yarışa geldi ki Keeneland'da koştuğu iki yarışın ikisini kazanan bu Safkan 11 koştu, 11 bu mesafede koştuğu 11 yarışın 4 tanesini kazanmış ve birinde ikincilik elde etmiş. Yanlış aldığım bilgiler doğrultusunda atın bu yarıştan sonra daha çok Pegasus World Cup ya da Dubai World Cup yarışlarını takip edeceği yönünde. O yüzden ben 11 numaralı Hit Show'u ilk sıradan siz yarışseverlere önermek istedim. Koşunun ikinci şanslı ismi 10 numarayla bu koşuya katılacak olan Gozger isimli safkan olacak ki son yarışında adeta hayal kırıklığı yaşayan bu safkan o gün için startta tökezleyerek start çıkışı yapmıştı ve Luis Saez atını resmen zorlamayarak koşuyu gerilerde bitirmişti. Ki o yarıştan sonra yaptığı hazırlıkları gerçekten birbirinden hızlı. 1059, 1059, 848, 848, 1059 ve 1101 olmak üzere 6 tane dereceli işle bu yarışa gelen Safkan Aynı sorunu yaşamazsa bence özlediği birinciye burada ulaşabilir. Çünkü Gozgır denilen safkan daha önce Journalism'e, Haskell'de ve Preakness'ta geçilmiş bir safkan. O yüzden mutlaka kuponlarınızda bulundurmasını öneririm. 9 koşulu önemli Keeneland yarış programını sizler için değerlendirdik. Bugün Keeneland'ın son günü. İnşallah hepinizin bahtı açık olur ve bu koşulardan bir altılı ganyan yakalamak nasip eder. Önümüzdeki hafta Del Mar Breeders' Cup yarışlarıyla karşınızda olacağız. Hepinize iyi akşamlar dilerim.